Rudra bundan da al. Parvati bunu da hazırladı ki sen yemeklerini daha kolay yiyebilesin. Alsana. Paro, sen iyi misin canım?
Rudra, senin içeceğin bitmiş gibi. Keşke bana söyleseydin. Dur ben getireyim.
Bir şey mi istedin?
Şey, Rudra çay istedi de onun için geldim. Ona götüreceğim.
Şey, orada işte. Paro'nun kendi zor hayatıyla uğraştığı yerin hemen yakınında. Aa, yani Paro'nun yemek hazırladığı yerin hemen yanında demek istedim.
Bekle. Layla, Paro bu çayı bizzat kendi elleriyle hazırladı. Bana kalırsa servisini de o yapmalı. Sence bir mahsuru yoksa.
Hayatım, bu kızı daha ne kadar yoracaksın? Zaten burada durmuş yemek hazırlıyor.
Tamam. Yaptığı şeye ben devam ederim. Sen git. Kocana hizmet et hadi. Hadi ama. Bunu ben hallederim hadi. Git sen.
Çok güzel olmuş.
Paro, ne yaptın öyle? Bütün kaseyi doldurmuşsun yine. Bak görüyor musun şimdi kalanını çöpe dökmemiz gerekecek ve ziyan olacak. Rudra ne zaman ikinci tabağı istese yarısını yemeden tabakta bırakır.
Bu konuda çok haklısın. Rudra gerçekten de hep böyle yapar. Biz bunu iyi biliriz. Başlarda onun yemeklerini beğenmediği için böyle yaptığını düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Yemeklerin çok güzel Layla. Bunca şey pişirdin. Hem de bu kadar kısa süre içinde. Ama Paro tüm bunları şu ana kadar hiç anlamamıştı.
Buraya sadece birkaç gün önce gelmiş olabilirim ama Rudra ve ben birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz. Birbirimizi iyi anlıyoruz.
Ben gidip ablama yardım edeyim.
Kukla oynatıcıları yemeklerini bir an önce bitirsin. Onları ben bırakacağım.
दिल की धड़कन सुनी।